Yavaş yavaş geliyorum. Ha, anladım canım.
Orası nereye girip bir hazırlık yaptık burada ya. Efendim hoş geldiniz bugün. Lan Mert gülme, var mısın oğlum sen ya? Adam gülüyor ya.
Aynen. Biliyor musunuz? Aa.
Aa! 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 Ali!
Ortopediden kırık mı almışsın? Öyle bir ders mi var?
Ali Kerim Demir sıcak su getir Ali! Ali! Ali!
İnanılmaz. İnanılmaz.
Oğlum doksan dakika sonra tam tur atıyorsa dünyada, ayda hafif hafif yukarı çıkıyorsa
Bu da kendi etrafında dönüyor size.
O zaman kamerayı ayın doksan dakika sonra varacağı yere çekerim.
Dönüyor ya bak bak bak. Buraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor size.
Altında dönerse de ayın önünde olmayacağı için göremez.
Şöyle dünyanın etrafında. Şu dünya şöyle yani.
Güneş de öyle dönüyor.
Bak Mimar Sinan'ı çağıracaksın buraya, seni
Bunlar benim en değer verdiklerim.
Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adamın götünü kesin.
Oha!
Tamam ama unutma o oluyor.
Go for defuse. Go for defuse. Bro, full defuse. Go.
Nice. Shut the fuck up, fucking moron! I am playing, you're not playing man. Shut up man.
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü.
Why you don't, why you talking bro?
Partnerliğimi muhtemelen bu hafta alırız inşallah. Ondan sonra full farklı oyunlara başlayacağım.
Emre vur şunu lan.
Why are you running? Why are you running?
Güzel güzel kaçıyor da büyük ihtimalle mouse şöyle.
Buldum. Yapacağın şakayı sikeyim Radres.
Allah.
Yani insanların da bir alınma olayı var yani, biliyor musun? İnsanlar bazen alınabiliyorlar yani.
Aa.
Duyguları var yani bazı insanların. Sen de olmayabilir, taş kalplisin çünkü sen birazcık. Ama inşallah yarın bir gün senin de kalbin olduğunu hatırlarsan bir gün, o zaman kırık kalpler durağında inersin sen de benim yanıma.
Eyvah.
Legendary prizi hatırlayanlar.
Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler.
Aa ananı sikeyim.
Ne?
Oğlum bu ne? Lan. Oğlum kulağım kapandı lan.
Aa, ya.
Lan basınç geldi lan.
Hadi bakalım.
Sana ne? Sonunu.
Bunu biliyor musunuz?
Sana ne? Sonunu.
Benim kimden çeksek? Şundan da çekeyim de ne bileyim. Bir daha şarj.
Aa çok güzel ya.
Kankam. Bu ne yapıyor?
Yedim de.
Cidden mi yedim?
Ben aldım.
Vallahi.
Oraya vurdum ultiyi, vurdum ultiyi abi. İndir onu, indir onu.
Geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole.
Bir canım, bir canım.
Evet aynı şekilde ben.
Ok attı bana ya.
Tek yedim ben abi.
Duvarın dibine git.
Eh tamam.
Yenge çifte basma artık, basma.
Evet, evet, evet.
Kamerayı düzelttim.
Evet.
Çenem ağrıdı, çenem ağrıdı.
Ulan orospu çocuğu.
Ah,
Kamera dedi, kamera.
Ağlıyorum ama.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Aa!
Hoş geldin.
Merve üç lira olmuş Tuğkan. Herkes senden bir şey, destek, yardım ve bunu istiyor. Senden sadece mutlu, huzurlu olmanı isteyeceğim.
Aa.
İyi yayınlar. Aga be.
Gerçekten inanılmaz.
Merve Instagram'ın ne?
<laughs> Okey.
İhtimalle mouse şöyle.
Günaydın.
Yusuf Kaşar. Yusuf Kaşar. Hacım çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Yanlış okudum, kusura bakma.
Ya niye böyle oldu bu oyun? Biz gittik ya, net gittik.
Korku oyunu mu?
Sikerim.
Korku oyunu
Oynamam oğlum, bu ne ya?
Ben gidiyorum ya hak. Hadi bismillah. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot.
Deli midir nedir?
İlse yapıyorum.
Var değil mi?
İlse, ilçeyse.
Çık dışarı sen çık. Tamam.
Bura. Bura. En güzel yer. Crunch en güzel.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Geldik geldik binin.
Ah! Yandan çarptı. Aa! Aa! Ses efektleri bende çünkü. Oha! Aa! Muazzamdı bu arada.
Lan.
<laughs> Çok tatlı.
Neyse ben artık sallanıyorum. Ne, yani her yerden her türlü bir şekilde sallanıyor zaten. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım?
Bu arada kimse yapmadım arkadaşlar. Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu. İzleyin şimdi.
İnanılmaz. Tamam ben ben oynuyorum ya.
Yazık kafa.
Ha kalbim kırdı. Allah! Okey.
Trafik kazası. Yok. Katır tepti.
Oha, düşünsenize.
How? How? Are there this many of you right now?
Bunlar saldırmıyor mu?
Kemal'in familyası.
Ha rakun aynen.
Eyvah. Eyvah.